Nasıl barıştınız? <clears throat> Çok mutluyum ha. Bir fark ettin mi? Çok mutluyum burada.
Evet.
Yani buralar güzel ya, o yüzden.
Evet. Biz varız diye değil. Buralar güzel diye. Kanka ilk gece çok eğlenmedik mi? Çok güldük. Boş yere bir sürü güldük.
Özgür nasıl oldu demiş. Arkadaşlar o tripod mevzusunda oldu işte.
Yaşasın benim doğum günüm.
Hayır bugün olmadı ki. Şey, doğum gününden dolayı olmadı kanka.
Zaten bugün olmadı. İşte buraya gel, bir arada olmanız daha iyi oldu bence.
Yani evet iyi oldu ama biz ta <laughs> zaten herkes anlamış. Oo, telefon gidiyordu.
Ya tamam işte ben de senin arkanı işte toplamaya çalışıyorum şu an.
Yusuf bir tane foto paylaştı ya. Hatta ben demiştim.
<laughs> Ama kendisi anlatıyor.
Ne zaman oldu söyleyeyim. Ne olacak ki? Ne olacak ki zaten anlamışsınız. Ben hatırlıyor musunuz Riva'ya gideceğim falan filan diyordum. Ondan sonra yayını bir kapattım. Yusuf her zaman gibi canlı yayınımı izliyormuş zaten.
Yapamadım.
Dedi ki ben de geleyim dedi. Ne yapacaksın dedim. Video mu çekeceksin? Hayır dedi. Video çekmeyeceğim dedi. Ben seni çekerim dedi. Ben de tamam dedim. <laughs> Ondan sonra biz Riva'ya gittik.
Yapamadım.
Sonra video falan çektik. Ondan sonra barışmış, o, barışmışız yanlışlıkla.
Yapamadım kanka.
Bence güzel oldu. Baksana benim